Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e geldik ve Şok Market'te birkaç indirim var. Onları size hemen göstermek istiyorum. Bunlar hafta sonuna özel indirimler. Sizler de kaçırmadan alabilirsiniz. Hafta sonuna özel indirimler kısıtlı sayıda olduğu için videom çok kısa olacak. Sizler de faydalanın diye hemen videosunu çekmek istedim. Özellikle yağ ve çaylarda gayet güzel indirimler var. Sizlerin de ihtiyacınız varsa eğer Şok Marketlerde hiç zaman kaybetmeden alabilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Nutella markasının fındıklı çikolataları var. Şöyle altı yüz otuz gram. Fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira doksan beş kuruştan yüz yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ve Anadolu Çiftliği markasının bir koli yumurtaları da indirime girmiş. Medium boy yani orta boy yumurtalar. Fiyatları da seksen beş lira doksan beş kuruştan altmış dokuz liraya inmiş. Çaykur markasının birçok çay çeşidi indirime girmiş. Hadi hemen inceleyelim. Burada bir kilogramlık çay indirime girmiş. Şöyle çaycı siyah çay ve fiyatı yüz altmış iki lira elli kuruştan yüz kırk dokuz liraya inmiş. Şöyle üst rafta da beş yüz gramlık çaylar indirimde. Bu Çaykur Rize Turist çayı beş yüz gram. Fiyatı doksan dokuz lira yetmiş beş kuruştan seksen dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Burada da tiryaki çayı var. Bu da yine beş yüz gram. Bunun da fiyatı yine doksan sekiz lira yetmiş beş kuruştan seksen dokuz lira doksan kuruşa inmiş. Şimdi de makarna çeşitlerindeki indirimlere bakalım. Hem Filiz hem de Nuh'un Ankara makarnaları indirime girmiş. Bütün çeşitlerinde indirimler var. Şöyle beş yüz gramlık paketlerde. Bunlar Filiz makarna. Şöyle aşağıda da Nuh'un Ankara'nın makarnaları var. Bunlar da yine beş yüz gram ve ikisinin de fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruştan on altı lira elli kuruşa inmiş. Ve Piyale markasının beş kilogramlık unu da şok marketlerde indirimde. Şöyle baklavalık, böreklik buğday unları. Bu ara tüm marketlerde beş kilogramlık un indirimde, bilginiz olsun. Fiyatı da burada yetmiş iki lira elli kuruş. Ve aynı markanın iki kilogramlık unlarına baktığımız zaman bunların da fiyatı şok marketlerde yirmi altı lira elli kuruşa inmiş. Ve gördüğünüz gibi şok marketlerdeki beş litrelik ayçiçek yağları da indirime girmiş. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Evim markasının beş litrelik ayçiçek yağları şöyle bidon halinde. Fiyatları da iki yüz dokuz lira doksan beş kuruştan yüz doksan dokuz liraya inmiş. Videom biraz kısa olsa da umarım sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.